Bugün Anadolu Birliği Derneği'nin seçim günüydü. Tek adayla seçimde üyeler sakin sakin sandık başına giderken konuk siyasiler tartışmaya tutuştu. CHP vekili Alaattin Yüksel kendisini bölücülükle suçlayan AK Partili vekile yanıt verdi.
Ama belli koşullarımız var demişizdir. O koşullarımızda açık olun.
Anadolu Birliği Derneği 6. olan genel kurulunu yaptı.
Bizimle paylaşın.
Tek aday Koçali Al yeniden başkan seçildi.
Vallahi çok güzel bir kongre oldu. Bütün İzmir buradaydı biliyorsunuz.
AK Parti ve CHP'den çok sayıda İzmir Milletvekilinin katıldığı kongrede birçok mesaj verildi. AK Parti İzmir Milletvekili Hamza Dağ, derneğin İzmir'in sesi, barışın buluşma noktası olduğuna dikkat çekti.
Bu derneğin hele İzmir'de kurulması ve İzmir'den bir ses olarak tüm Türkiye'ye haykırması çok önemli diye düşünüyorum. İnşallah önümüzdeki süreçte biz şu başlamış olan çözüm süreci nihayet erer, herkes de taşın altına elini koyar ve bunun sonucunda da ülkemiz kaybetmiş olduğu yılların karşılığında inşallah güzel zamanlar, güzel dönemler görür diyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili Alaattin Yüksel ise önce Kürt sorunundan bahsetti.
Biz Kurtuluş Savaşı'nı birlikte emperyalizme karşı mücadeleyi Türk Mehmet'le Kürt Mehmet birlikte aynı siperde, aynı yırtık çarıkla, aynı yırtık mintanla verdik. Beraberce bu savaşı verdik ve ülkenin bağımsızlığını birlikte kazandık.
Sonra sözü teröre getirdi.
Biz bu bölgede büyük bir yoksulluk yaşıyoruz. Biz bu bölgede büyük bir işsizlik yaşıyoruz. Ama sizden iş istemiyoruz, sizden aş istemiyoruz. Sizden bu ülkeye huzuru getirmenizi istiyoruz diyor sokaktaki her vatandaş.
Geçtiğimiz hafta AK Parti Milletvekili İlknur Denizli'nin kendisi için bölücülük yapmak istiyor ifadelerine de cevap veren Yüksel, İzmir milletvekiliyim, hakları savunmak bölücülük müdür diye sordu.
Kamu yatırımlarından aldığı payda 72. sıradaydı o 2011'de, 74. sıraya düştü 2012'de. 32 milyar 817 milyon lira vergi ödüyor. Kamu yatırımlarından aldığı pay 704 milyon lira. Bunun dile getirdim İzmir milletvekili olarak İzmir'in haklarını korumak için. O beni Hasip Kaplan'la bölücülükle itham etti. Hasip Kaplan Şırnak milletvekili olarak Şırnak haklarını savunuyor. Ona orada saygı duyuyorum. Ben de İzmir milletvekili olarak İzmir'in haklarını savunacağım, savunmaya devam edeceğim.
Enerji Bakanlığı'nın son dönemlerde özellikle ev hanımlarından büyük bir beklentisi var. Atılacak küçük tasarruf adımlarıyla devletin her yıl 15 milyar kazanacağını söyleyen Enerji ve Tabii